Evet canlar, kelaynak kuşu Audi macunlamaya başladı. Bak bak şasiyi macun gibi bak baba. Uy yavrum benim kele bak. Hı.
Şunun amına koyayım. Buna şimdi bir çapağını aldıracağım bunu. Üstüne bir pütür.
Hı. Yavrum ben sen yapan bu işi. Sen yapan bu işi.
Ne koyayım şimdi hocasının parasını almamış.
Evet, kaputta da ezik vardı. Kaputu da macunlamış usta. Devam ki yani arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yapıyoruz. Usta yardırıyor yani. Evet, gelen kuşu arkadaşlar şaseyi hazırladı. Macunladı, zımparaladı ve astar işine başladı. Görüyor musun? Adam çok hızlı çalışıyor ya. Maşallah ya. Bak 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 bak. Geri sokma kameranın önüne. Atazı. Ağzına küre vurmayayım şu seni. Ha, gören de diyeceksin çok büyük işe başladı.
Götünü keserim bak.
Sen jiletçi misin kardeş? Sen Sivaslı mısın?
Yok ben Karslıyım.
<laughs> Ne oldu? Ne oluyor?
Kanka patron arkamızda diyor.
Evet canlar. Kelaynak şaseyi hazırladı, macunladı, astarladı. Çokomastini çekti ve boyuyor. Yavrum ben maşallah. Bak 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 hareketlere bak.
Tüpü
Oğlum, bu Ataz Usta'nı kızdım ha. Kelaynak kuşu. <laughs> Ya nasıl bir yaratırsın ya. Ha?
nasıl hacı?
Güzel güzel maşallah aferin nasıl. Evet canlar. Audi Usta hazırladı. Astarlamaya başladı. Şasesini boyadık, hazırladık. Astar işlemini yapıyor arkadaşlar. Düzelttik.
Oh yavrum benim.
Şu hazır mı? Girdin mi içeriye?
Evet. Şimdi fırına gidiyoruz arkadaşlar. Fırında malzemeler. Evet arkadaşlar, Çamurlu Usta yanma yama ufak tefek ezikleri çekti. Zımparaladı, macunladı. Tamam. Evet, ortasında az bir çukur var. Usta orayı da hazırladı. Orayı da hasta.
Belli oluyor mu?
Tampon ufak tefek hastalıyor.
Nerede o?
Evet.
Doğru.
Evet. Takip edin bizi. Seviyoruz. 61 kaportacı 61.
Hadi abi takip edin.